Evet arkadaşlar, B T C ve Dolar Kazanma kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekten ve gerçekten çok işinize yarayacak bir e, sistem tanıtacağım. Özellikle de veya Yandex ve Kiwi'den e, parasını çekemeyen arkadaşlar olsun. Bunları e, nasıl e, banka hesabına çekebiliriz, gönderebiliriz? Bununla alakalı bir video çekeceğim. Şimdi hemen konuya girelim. E, şöyle bir sitemiz var arkadaşlar. E, Exchange sitesi, yani e, Yandex'de olan arkadaşlar için, parası olan arkadaşlar için e, Payeer gibi, e, Bitcoin gibi şeylere aktarabilirsiniz paranızı ve buradan banka hesabına çekebilirsiniz. Bunun detaylarını sırayla anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu sitenin linkini size veriyorum. E, buna şuradan kaydoluyorsunuz. E, aşağıda zaten linkini açıklama kısmında belirteceğim. Oradan e, üye olabilirsiniz. Hemen size yerini de göstereyim. Arkadaşlar size e, zaten e, link açacağım. Gelen linkten şu bir bakayım, şurası mıydı, burası mıydı? Evet. Şu affiliate programına geliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Oraya geldikten sonra tabii bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz istediğiniz gibi. Şuradan çevir kısmı var. Telefonda olanlar için, bilgisayarda zaten çeviriyor. Şu follow this link var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada e, username'iniz, mailiniz, pasaportunuz, tekrar pasaportunu giriyorsunuz. Onaylıyorsunuz aş- aşağıda hepsini. Registration diyorsunuz. Ve mail, mail adresinize bir link geliyor ve bu linke tıklayarak üye olmuş oluyorsunuz. Peki bu site ne işe yarayacak arkadaşlar? Bu siteyi biz şimdi, bana çok soru geldi Yandex Money ile al- alakalı. Onun için özellikle çekiyorum. Bilim arkadaşlar için çekiyorum. Orada parası kalan arkadaşlar için çekiyorum. Yandex Money'de arkadaşlar Rus vatandaşı olmanız lazım ki onaylayabilirsiniz hesabınızı, yani parayı çekmek için kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Bu da e, kimlik onayı da ancak Rus vat- vatandaşlar için oluyor. Bunun da e, en kolay yolu, oradaki parayı kurtarmanın yolu şu şekilde olur arkadaşlar. Yandex Money. Şimdi giriş yaptıktan sonra ben hemen bir giriş yapayım.
Sonra bazı arkadaşlar çok konuşursun diyor. <laughs> Ee, bazen gerçekten fazla hani anlatabiliyoruz, konuşabiliyoruz. Kusura bakmayın. Şunları onaylayalım hemen. Arkadaşlar bak, gerçekten videoları sonuna kadar dinleyin. Hani uzun konuşsam da güzel şeyler, size faydalı şeyler aktarmaya çalışıyorum. Evet. Sizin linkini aşağı kısımda vereceğim. Oradan üye olabilirsiniz. Şimdi, şimdi hemen bir Türkçe'ye çevirelim. Çevir. Türkçe'ye çevir. Şarjör monitörü. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Mesela Yandex Money için örnek veriyorum. Ben anlatacağım. Buradan geliyorsunuz. Yandex Money'i sol kısımdan buluyorsunuz. Örnek vererek anlatacağım. Payeer, Web Money, A D V Cash, Perfect Money. Mesela bak şurada Yandex Money var. Arkadaşlar buna Yandex Money'e tıklıyorsunuz. Daha sonra hangi hesaba göndereceksiniz? Payeer'e mi göndereceksiniz? Payeer'e ruble şey, Yandex Money'de ruble ise Payeer'e dolar mı, dolar mı olarak açacaksınız? Ruble olarak mı? Euro olarak mı? Veya e, işte A D V Cash'e mi açacaksınız? Perfect Money'e mi açacaksınız? E, yani örneklendirebiliriz bunu. Veya e, Bitcoin e, Bitcoin'e atıp e, veya Ethereum'a atıp işte Felico adresinize gönderip oradan parayı çekebilirsiniz. Şey olarak e, normal T L olarak da çekebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış olarak. Mesela Bitcoin'i seçtiniz. E, veya Payeer'i seçelim biz. Payeer diyelim. Payeer, Payeer'e ruble olarak açacaksınız. Tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladıktan sonra önünüze e, böyle bir ekran gelecek. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Önünüze böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda mesela minimum miktarlar yazıyor. Ne kadar minimum yapabilirsin, ne kadar gönderebilirsin. Ee, onunla alakalı bir şey gösteriyor. Şimdi Minimum üç, minimum beş, yani ne kadar kendinize göre e, minimumunu ayarlayarak, bularak atabilirsiniz. Sizde mesela yüz ruble vardır. Mesela ne neymiş? Şurada E O M N. Gördünüz mü? O e, minimum gönderim tutarı yüz rubleymiş. Sizden yaklaşık da bir ruble galiba şey alacak, kesinti alacak. Buradan Payeer adresinizdeki o şeyi, Payeer numaranızı alıyorsunuz. Burada tek tıkladıktan sonra E O M N, aman pardon. E O M N diyorsunuz. Mesela buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar seç, e, seçiyorsunuz. Yandex Money diyorsunuz. Pardon, niye olmadı? Ha, şuradan seçiyorsunuz. Payeer e, Yandex. Ha, burada yokmuş. Maalesef. Burada yokmuş arkadaşlar. Ya arkadaşlar ne demek ne demek istediğini anladınız yani. Oradan istediğiniz şey, şeyden seçip e, istediğiniz şekilde e, başka bir tarafa, başka bir cüzdana e, mantık şey göndermek. Parayı gönderip oradan e, Yandex Money'deki parayı kurtarabilmek. Yani çok detaya girmiyorum. E, çok bazen konuştuğum zaman da arkadaşlar çok sıkıcı konu- konuşuyorsun. Hani sürekli konuşuyorsun diyorlar. Yani ne demek istediğimi anlamışsınız arkadaşlar. E, o yüzden dolayı yani o Yandex Money'de kalan arkadaşlar için, parası kalan arkadaşlar için konuşuyorum. Bu şekilde yaparak e, Payeer'e veya Bitcoin olarak göndererek kendi hesabına tekrar parayı çekebilirler. E, benim anlatmak istediğim konu zaten burada asıl konu buydu. E, bazı arkadaşlar sürekli benden rica ediyorlar. Diyorlar da işte benim orada Yandex Money'de param kaldı. Nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye. Bununla alakalı bir ben size fikir sunmak istedim. Sadece e, amaç bu. E, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. E, herkese hayırlı akşamlar ve hayırlı kazançlar dilerim.